Havlarsa ne olur ama?
Birazcık zarar görebilirsiniz.
Sana.
Allah!
Keş bana yapma. Aa, aa, aa canım acıdı.
Gel.
Keş bana aa.
Amuda kalkıyorum.
Yapacaksınız.
Yap.
Ha, Jovi, Jovi.
Stop it. Stop it.
Ay.
Stop it. Lan ölüyorum, frisbee'yi bırak, stop it.
Gel koy patini. Gel koy.
How guys bro?
Herkese merhaba arkadaşlar.
That, that is crazy video. Nasıl?
Ay, ay, şey, ilginç, ilginç.
Manyak crazy.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber dünyanın en akıllı köpekleriyle bir gün geçirmek çekiyoruz. Keşi ve İrem'i davet ediyoruz buraya öncelikle.
Evet.
Bravo. Açılışı Keş mi yapsaydım bu?
Heh, gel. <laughs>
Ben yaptım ya. How guys bro?
Nasılsın İrem?
Ee, İrem nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Biz bugün seni çağırdık çünkü Fatih'in bazı eğitimleri eksikti.
Komik mi şimdi bu?
Atakan zaten sıfır eğitim. O biraz zor.
Evet, ben benim de eğitilmem lazım.
<laughs> Keş hepinize yardımcı olur bugün.
İrem. İrem, evet.
Bu arada bugün Keş yok sadece. Keş'in yanında Jovi ve Bella da var.
Bella da var. Onları da çağıralım mı?
Evet, zaten onların yanına gitti. Gel.
Ha geldiler.
Bella gel sen de.
Bella.
Hopla.
Gel otur. Keş sen de gel. Keş gel.
Gel.
Gel otur.
Ya bir şey daha geldi buraya.
Hayda.
Bir şey daha geldi.
İrem ama seni dinlemiyorlar şu an.
O, beni çok özlediler şu an.
Otur diyorsun, sağa git diyor.
<laughs>
<laughs> Bugünkü amacımız şu.
Gel gel.
İrem kendi hayatında sürekli onları eğitmekle meşgul olduğu için bunu videoya dökmek istedik ve nasıl bir eğitim sergilediğini göstermek istedik. Hazırsanız hep beraber geçelim videoya.
Sen bu değerli hayvanlarımızın sahibi olduğun için bazen hassas ol.
Gel sen de böyle.
Mesela ıslıkla çağırma konusunda bir şeyin var mı?
Ben genelde ismiyle seslenirim ama mesela bazen insanlar özel bir e, aralarındaki bağ kuvvetlendirmek amacı ya da başka birisi çağıramasın diye sadece ıslıkla çağırabiliyorlar.
Hmm.
Keş gel. Hadi bakalım.
Ben şimdi oturayım da şöyle.
Otur.
Komut verirse ben de yapacağım.
Gel dönme otur. Keş hadi çak bir kere oraya. Çak.
Hadi.
<laughs> Otur.
Abla. <laughs>
Evet, biz Keş'le on yıldır beraberiz. Keş Aralık'ta on bir olacak. Onun dışında frisbee yarışmaları.
Sizin Instagram hesabınız var mı Keş'le birlikte?
Evet, İrem ve Keş, e, C A S H diye bazen <laughs> Keş olan
Hem ekrana gelecek,
Biz zaten ekrana yazarız.
Keş diye. Evet.
hem ekrana gelecek hem de açıklama kısmında var. Onları da oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi diyorum ki e, ilk başta ufak komutlarla başlayalım. Ya şimdi şöyle e, Keş havlamadığı sürece hiç sıkıntı yok. Ama havlarsa yani biraz sıkıntı yaratabilir.
Havlarsa nasıl sıkıntı?
O yüzden yani ama havlamaz zaten. Şey olmaz, sıkıntı olmaz. Sen şimdi elini al.
Havlarsa ne olur ama?
<laughs> Birazcık zarar görebilirsiniz.
Nasıl bakıyor?
Sen şimdi arkanı dön.
Şimdi ben hissediyorum. Şimdi bunlar İrem'le bir şeyler yaptılar. Benim bak
Ya hayır, ne alakası var?
Yok
Yok yok.
sen sen
canım.
Yok
gel bak.
Yok.
yok. Vallahi yapmadık.
Ben kaçın kurasıyım? Senin haberin var mı?
Kışkırtma bitti, öyle bir şey yapmadık.
Öyle bir şey yok siz yani şimdi.
Öyle bir şey yapmadık.
Anlaşmışlar. Şimdi Fatih ele verdi kendini.
Yok canım.
Oradan bir şeyler yapıyor falan filan.
Yo ben öyle bir şey mi yaptım?
Havlarsa mavlarsa falan.
Hayır.
Tamam arkanı.
Yok ben keş, keş hiç avlamaz.
Burada
Arkanı dön.
döndüm.
Köpeğe kal.
Evet.
Keş koy patini.
Havlıyor. <laughs> Bir şey var orada.
Yo.
Biraz bir şey var ha. Sevmediyse.
Tamam tamam şakaydı zaten böyle.
Sen bilerek havlattın değil mi?
Onların başarısız
Ben böyle çaktırmadan.
Peki ne, nasıl nasıl havlattın sen onu o sırada?
bir girişimi. Fatih ve Atakan'ın başarısız bir girişimi.
Şu, şu komutu
Bu
Yemin ederim benim bir tane haberim yoktu.
şöyle yapınca keş, keş.
Hani dinlemiyor beni hiç.
Keş. Keş.
<laughs>
Ben göstereyim önce size.
İrem.
Tamam.
Tamam.
Tamamen sendeyiz artık.
Keş yat. Yuvarlan. Yuvarlan. Yat. Yuvarlan. Bekle. Yuvarlan. Geç bacaklarımın arasına. Hı. Otur. Otur. Sit.
Ben de yaptırabilir miyim?
Evet.
Keş havlama. Otur. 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 Hopla.
Aynısını ben yapabilir miyim İrem?
Tabii.
Ben yaptıramadım ama.
Keş, otur. Otur.
<laughs>
Sit.
Ayakta.
Ayakta, ayakta, ayakta. Dans et.
Aa.
Dön. Dön. Bravo. Otur. Otur. Keş otur. Hı. Evet. Bilal sen de dene bakayım.
otur.
Atakan beceremedi.
Yo yaptıracağım ki ben şimdi ona.
Otur oğlum, otur.
<laughs>
Ayakta, ayakta, ayakta,
Ama ayakta diyorsun, el böyle.
Elini kaldırma.
ayakta, ayakta.
Elini böyle yapacak.
Bravo. Dön, ayakta dön.
<laughs>
Ayakta dön. Ayakta dön. Git bak, bakkaldan bana bir kola al gel. Başarılı mıydık? Nasıldık? İlke göre daha yeni, ilk defa.
Yine göre fena değil. Ben yapacağım, siz de aynılarını yapmaya çalışacaksınız.
Ee, çok heyecanlandım. Amuda kalkıyorum.
Yap.
Şimdi yelek giydirelim size. İki tane var ama.
Tamam. Birini Atakan, birini Bilal giysin.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Keş gel.
Keş gel.
Keş hadi, alan çok.
Fatih sen de gelsin oğlum.
Ama sırtıma şey
Gel sana masa yaptım.
Bir şey
yapıyor.
Bir şey olmaz, gel.
olmaz, bir şey olmaz, gel.
O zaman ortadan çıkarttırayım. Şimdi acımasın. Sen ortaya geç.
Sen ortaya geç.
Tamam.
Canın acımasın. Hı.
Tamam.
Geç çık.
İrem'den bir takım.
Baksana.
Allah!
Keş bana yapma. Aa, aa, aa canım acıdı.
Aa!
Gel.
Keş bana aa.
<laughs>
Keş bana yapma. Aa, aa, aa canım acıdı.
Gel.
Keş bana aa.
Oğlum acıyor lan, şu yeleğe rağmen acıdı.
Benimki bayağı acıdı. Güzel.
O zaman şimdi
Hadi
Evet.
kucağınıza.
yuvarlan.
Kucağıma evet.
Kucağımıza gelecek.
Birim.
Evet. Ben şimdi göstereyim önce.
Tamam.
Böyle durunca gelmeyecek.
Tamam İrem, özür dileriz.
Pardon.
İrem azarlıyor bizi ya.
İrem tam bir öğretmen ya.
Pardon, tamam.
Tamam, evet.
Şimdi solumuzda duruyor. Bir bacağımız önde.
Evet.
Tamam.
Keş kucak.
Yine eline yine topu al. Soluna al. Hı.
Gel buraya. Buraya gel.
Ama yakala bak. Düşmesin. Kucak.
Kucak. <laughs> Kucağıma gel. <laughs>
Biraz daha yüksek kalabilirsin.
Şöyle mi?
Yok gerek yok ki Fatih'in yüksek kalmasına
Tam böyle solu.
Kalamıyor ki.
gerek yok.
Şurada dur.
İstese kalamaz bir.
Şurada dur. Keş.
Yönlendir topla.
Keş böyle geç. Heh. Böyle geç. Dur. Otur.
Kucakla.
Kucak.
Kucak. <laughs> Devesim var benim herhalde Keş.
Fatih yapamadım, ver ben yapacağım.
Keş buraya geç.
Yaklaş. Kucak.
Öbür elinde, top öbür elinde olması lazım.
Aynen aynen.
Gel.
Tamam. Keş.
Gel. Tamam. Kucak. Gel. Gel. Kucak. Kucak. Kucak.
Ben alayım bari, ne yapayım?
Gel.
Bir de Bilal denesin bakayım yapabilir mi?
Kucak.
Ben bunu öbür elini alsana.
Kucak.
Aha. Bravo. Çok iyi oldu. Sen de Bilal.
Ben kucak yapmayayım.
Yap yap. Yap yap yaparsın.
Kucak yapmayayım ben.
Şöyle dön.
La! Attım oğlum, attım. Nerede?
Nerede top?
Gel böyle.
Hı.
Dur. Otur. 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 Kucak. Kucak.
Vücudu geri yatır.
Kucak. Kucak. Kucak.
O zaman şimdi Keş'in oğluyla tanıştım.
Tamam.
Jovi.
Jovi geldi.
Keş'in oğlu Jovi.
Şimdi ben size bir gösteri yapayım. Ondan sonra size tek tek işte sen şunu yap, sen şunu yap diye yönlendireyim.
Tamam.
Hatta bir yarışma yapalım.
Tamam.
Evet,
Tamam.
Tamam evet.
katılıyorum.
Evet.
Ben hırs küpüyüm. Yarışma dedim mi başka bir şey. Kazanan o zaman bir kutu ayran benden.
Bizim Anadolu'da mesela bebeklere komiklik olsun diye böyle şey öğretirler. Nah falan. Köpeğe de mesela komiklik olsun diye öyle öğrettiğin komik bir şey var mı mesela? Çok merak ettim şimdi o ağzında. Çok gülüyorlar ya köpekler çirkin çirkin.
Şimdi gel böyle. Hı, yat. Keş gel. <laughs> Gel bakalım. Otur. Keş. Diş. Nerede dişin? Diş. Keş. Diş. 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 Dişin nerede? Nerede dişin? Dilin nerede? Keş. Dil. Diş. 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 Dil. Dilin nerede? Dilin nerede? Nerede dilin? <laughs> Aferin.
Mesela evde Keş ve neydi diğerinin ismi?
Jovi.
Jovi.
Jovi'ye ayak işlerini yaptırıyor musun?
Bazen hani böyle yatarsınız koltuğa, kumanda ileridedir ya.
Ha, kumandayı al gel.
Aynen.
Al gel diyor.
Abi
Çok iyi ya.
Alıp geliyor.
çok iyi ya.
Işığı kapat mesela.
Işığı boyu yeterse eğer kapatır.
Hocam Atakan başlasın.
Ben başlayabilirim.
Tamam.
Ama adil bir yarışma olsun.
Tamam.
Tamam mı? Evet.
Sen puanlayacaksın. Ben
Hocam siz
Ben
aklımda kalanları sen.
gösteriyorsunuz o yapıyor.
puanlayacağım.
Gel. Siz gösteriyorsunuz o yapıyor.
Aynen.
Bence üçümüz de çember yapalım. En iyi kim yapıyor diye oyla.
Tamam.
Tamam, bence şöyle yapalım.
Adil olsun çünkü.
Mesela işte dön yapalım, işte zıpla yapalım.
Evet.
Ondan sonra çember yaptıralım.
Tamam.
Ve bir koordinasyon olarak.
Ben seni izledim. Seni izledim, aklımda kalanları yap.
Ha, tamam, daha iddialı bence.
Tamam.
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 Evet.
Kim daha iyi izledi?
Tamam.
Joey.
Aa hocam söyleseydiniz baştan yapardım.
Joey gel.
<laughs>
Joey. Hopla.
Zıpla.
Zıpla. Zıpla. Zıpla. Bacağımın arası.
<laughs>
İleri doğru git.
Dön de.
Tekrar dön. Gel buraya. Gel böyle yan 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 yan. Dön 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 arkalı geri dolan.
Geri dolan.
Geri dolan. Yok öyle değil. Gel buraya. Bak gel, ha tamam. Dur.
Geri dolan.
Dur. Geri dolan. Geri dolan. Geri dolan. <laughs> Geri dolan. Geri dolan. <laughs> Çok iyi.
<laughs>
Dön. Dön. Diğer tarafa dön. Zıpla. Çember.
Heh.
Evet, oldu bence.
Oldu.
Gayet iyi.
Solumda çember.
<laughs>
Dur. Ben onu ama şey yapmam lazım. Ona göre sağ.
Senin de biraz daha. <laughs>
Tamam şimdi buradayız. Şuraya hopla. Heh. Şimdi buradan hopla. <laughs> Buradan hopla. Buradan hopla.
Bitti değil mi?
Evet bitti.
Hocam ben yapıyorum şu anda.
Tamam, evet.
İrem nasıldı performansı?
Ben önce Jovi ile bir anlaşmak istiyorum.
Bence güzeldi çember falan.
Jovi merhabalar. Buyurun hocam. Konuşun siz.
Tamam, ben şu an sendeyim.
Tamam.
Sen ne yaptırmak istiyorsun?
Jovi merhabalar. Nasılsın?
Otur de.
Otur. Otur bekle.
Elini uzatacaksın bir.
Elimi uzatacağım da çakmaz.
Öbür elini çak.
Sos olsun mu?
Çak de.
Çak. Heh, çak.
Limon atıyorum.
Tebrik ederim. Bir de diğer elini. Bir kere öpeyim seni.
Öpücük de.
Öpücük, öpücük. Tamam.
<laughs>
Havlayabilirim istersen. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Otur.
Nece konuşuyorsun?
Ben onu anlatacağım şimdi.
Araları ara.
<laughs>
Bekle. Git getir bakayım bana. Ver bana. Bırak, bırak. Görüyor musun nasıl oynatıyorum seni? Getir. Bırak buraya. Bak bu benim. Heh, tamam. Otur. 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 Sit. Sit, sit, sit. Dön bacağımın arasından geç. Sit, sit, sit.
Ana.
Otur. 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 Oraya bir poz ver. Dön. Bir de öbür tarafa dön. Gel buraya, arkama geç. Arkama geç. Bu tarafa geleceksin. Heh. Gel. Buradan dön. Dön, dön, dön. Dön. Beraber yürüyoruz. Gel. Tamam. Otur. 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 <laughs> Şuradan atla. Buradan. Gel buradan. Heh, buradan. Bacak. <laughs>
Yavaş yavaş.
Bacak de, sürekli bacak de.
Bacak. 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 Otur. Hoppala. Geç buraya bir daha.
Aa, evet çok iyiydi.
Otur. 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 Bekle. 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 Sen ben.
Çak. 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 Çak.
Bırak. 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 Bırak.
<laughs>
Bırak. Korktu. <laughs> Bac bacak.
<laughs>
Bacak. Bacak. Bacak.
Bilal amca köpek bildiğini unuttu ya.
Bacak. Koy pati.
Koy pati deme, devam et.
Gel.
<laughs>
<laughs>
Geç bacaklarımın arasına. Koy patileri ayaklarımın üstüne.
Aa.
Aa.
Devam. Devam.
Aa burada et mi var?
Devam.
Et mi var burada?
Devam.
Bir bonfile.
Devam. Devam.
Frisbee'den başka bir şey var mı peki? Frisbee'nin üstü.
Yok, en, en üst seviye bu. Benden de üstte bu.
En üstü o. Yapma ya.
<laughs> Aynen.
Bak az önce top için beni kesiyordun, al. Aha.
<laughs> O neymiş ya?
Hiç umurunda değil ya.
Ay.
Ne oldu?
İrem ne oldu?
Of. Bir dakika.
Ne oldu?
Tarık abi.
Tarkan.
Ah bir dakika, bir dakika.
Ne oldu ya?
He, rol yapıyor, rol yapıyor.
Ay, Jovi gel. Koy pati. Stop. Jovi stop. Stop.
O aklım gitti ya.
Oha.
Stop. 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 Stop.
Oha lan.
Stop. Ah.
Kalp masajı yaptı, gördün mü?
Tamam iyi.
Sen bizi niye kandırıyorsun kızım?
Kızım bizi niye kandırıyor?
Alo.
İrem sen
<laughs>
Aklımız gitti burada.
bize şaka mı yaptın?
Şaka yaptım evet.
Oğlum <laughs> yok ben.
Oyunculuğun çok iyi ama. Bir filmde rol almayı
Flash, Flash T V resmen.
Allah Allah.
İrem bizim ikinci sinema filmi çıkıyor. Orada da rol alabilir misin?
Çok kötü. Bir saniye dur, dur.
Aa Jovi, Jovi.
Stop it. Stop it. Stop it. La ölüyorum, frisbee'yi bırak.
Gel koy patini.
Stop it.
Gel koy patini. Stop, stop, stop.
Stop it.
<laughs>
Hocam Atakan da bir şeyler yapabiliyor. Göstersin mi bir şeyler?
Jovi'yi alsanıza.
Hadi yapıyorum o zaman.
Yap bakayım.
Hopla hopla.
Zıpla.
<laughs>
Zıpla. Zıpla. Sıradaki yarışmamız frisbee.
Frisbee.
Frisbee attınız mı daha önce?
Attım ben.
Ya da böyle yoğurt kapağı.
Attım, hiç attım.
Ben hiç atmadım.
Yoğurt kapağı da attım, frisbee de
Yoğurt kapağı attım.
Ben attım attım.
attım hocam.
Ben Brezilya'da ee, biz rehin kaldığımızda orada frisbee oynuyordum.
Ama frisbee atmadım.
Hayata bak, Brezilya'da renk kalıyor. Geri geliyor mu hocam bu?
Şimdi frisbee yarışmasına gideceğiz. Bir de Jovi ile e, numaralar yapıyoruz ya.
Jovi ile.
Evet.
Craft dediğimiz çok büyük bir yarışma var. Yani güzellik yarışmaları oluyor, ırk standartları. Ya da bu işte köpeklere engel atlamalar. Bir de benim bizim yaptığımız bu dans, dog dans dediğimiz. iki bin yirmi iki yılında düşünüyoruz.
Ay
Hadi inşallah.
Hmm, inşallah.
inşallah valla.
Bunun için evet.
Senin en büyük destekçiniz Kafalar olarak buradayız.
Teşekkür ederim.
Biz destekçiniz ama destekçiniziz. Ama arkadaşlar siz de İrem ve e, Jovi'yi, hatta Bella'yı Frisbee'de destekleyin. Sosyal medya hesaplarından destekleyin.
Evet, İrem ve Keş.
İrem Mekeş.
İrem ve Keş.
Bu bir milli mesele.
Üç tane frisbee'miz var.
Evet İrem.
Hadi renk seçin.
Ben e, yeşil.
<laughs> Mavi diyeceğim diye korktum.
Pop fake.
<laughs> Sen beş tane at, herkes beşer tane atsın.
<laughs>
Tamam.
Üç tane atalım.
Ne kadar yakalar.
üç üç
Tamam, üç.
Üç tane atalım.
üç.
Üç atalım, beş fazla olur.
Ben üç tane atayım bir, tamam mı? Ay bunu atamadık ya.
Çok kötüydü.
Evet.
Kameramanın suratı.
Bayağı iyi attın lan sen.
Kameramanın suratı.
Özür dilerim kanka. Ama o gidiyor benim dikkatimi dağıtıyor. Bak önden gidiyor benim dikkatimi
Evet. Üçte sıfır.
Oo, çok
dağıtıyor.
Oo, üçte sıfır.
kötüsün çok.
Bak köpek önden gidiyor benim dikkatimi dağıtıyor.
Evet, sıra Fatih'te.
Gel bırak bırak. Heh.
Sıra Fatih'te.
Gel gel. Çok iyiydi hoca. Aa, İrem.
İnanılmaz kötü bir atıştı.
Ha, bu çok iyiydi mesela. Evet. Bravo.
Oo, gördünüz mü?
İyiydi iyiydi.
Bu çok
Bak getir bakayım bana. Ben yapıyormuşum gibi sanki değil mi?
Nice.
iyiydi, iyiydi, iyiydi.
Nice. N T.
İkide iki. Üçte iki.
N T.
İyiydi. O yakalayamadı. O yakalayamadı. O yakalayamadı.
Sen de atamadın.
Kendisi de iyi attı ha.
Tamam al at.
Ben çok iyi attığıma inanıyorum.
Oy.
Tamam bu okey. Okey.
Üçünü de yakaladı.
Evet, ayranı kim kazandı bakalım.
Evet.
<laughs>
Ee,
Ayran önemli, evet.
Evet.
İrem, e, sence bu yarışmanın şampiyonu kim? Ee, en önce üçüncüyü söylersen çok sevinirim.
<laughs> Üçüncümüz.
Bilal!
Ne, ben miyim?
Evet.
Yani birinci olacağım diye böyle duruyorum lan. Nasıl yani üçüncü?
<laughs>
Evet. Frisbee de iyidir ama diğerinde kötüydün.
Kötüydü, kötüydü.
Diğerinde berbattın yani o derece.
Evet.
Berbat değil.
Şampiyon, şampiyon kim?
Üçüncü Bilal Hancı. İkinci
Yarın buraya kedimle geleceğim. Yılanımla geleceğim.
o zaman
Birincimiz
Çok teşekkürler.
Fatih Yasin. Alkış.
Evet.
Birincimizin ödülü bir kutu
Özelhisar ayran.
Özel Hisar hayranları buyurun.
Özel Ayran.
Özel
Ödülümüzü getiren kişi ise Tarık Okyay.
Abi çok teşekkürler.
Buyurun.
Fatih tebrik ederim.
Yalnız biz bunu yolda içtik Fatih. Kusura
Eyvallah,
Afiyet olsun abi.
bakma.
afiyet olsun abi.
İçmeden durulmuyormuş zaten.
Dayanamadım.
Dayanılmıyormuş.
İyi bir ayran.
Ee, bunu çok sevdiğimiz bir abimiz mi gönderdi yoksa...
Evet, e, Özelhisar ayranlarının sahibi, sizin de takipçiniz.
Ha.
Eyvallah.
Size e, sevgi ve saygılarını gönderdi.
Eyvallah, sağ olsun.
Çok teşekkürler.
Ayrıca de ayranınızı tatmasını istedi.
Ben bir tatacağım.
Çok sağ olsun. Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek?
Ayran için bize e, ikram eden, şey yapan abimiz için de teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok iyi.
Acayip.
Tarık abi bu arada İrem'in babası.
Evet.
En büyük destekçilerinden bir tanesi kendisi. Kendisine gerçekten çok teşekkür ederiz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Rica ederim. Köpeklerini sevsinler, onlara inansınlar. Her şey gönlerince olsun.
Amin inşallah. Senin gibi güzel insanlar da hep aramızda bulunsun o zaman.
İnşallah, inşallah.
Böyle hep kızını destekledin, yanında oldun.
İnşallah. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz yani. Eksik olmayın.
Duygusal bir an. <laughs>
Ağlayacağım mı? Bir babanın yapabileceği en güzel şeyi yapıyor. Arkanda duruyor. Sana destek oluyor.
Eyvallah. İnşallah.
Bir de İrem'in yaptığı şey bence çok güzel bir şey. Hani hayvanlarla iç içe ve hani onlarla Bir şeyler yapıyor, takla attırıyor, hoplatıyor, zıplatıyor.
Tabii, tabii.
<laughs> Şöyle.
Önemli bir şey. Takla zıplatıyor.
Ya güzel bir şey ya.
Tabii bunları
Onlara
Sonuçta bu
yaptırmak, bunları yaptırmak
değer veriyor, eğitim.
ruhani bir. Sen nasıl keyif aldığını sen bilirsin.
kolay değil ama bunu sevgiyle yapıyor, isteyerek
Kesinlikle.
Değil mi?
yapıyor. Güzel bir rol model olduğunu düşünüyorum ben.
Tabii abi.
Çok büyük. Kesinlikle.
Peki İrem mi daha iyi, sen mi daha iyisin abi bu konuda?
O ikimizin de kategorileri var.
Hayda. Evet.
Öyle mi?
Yani ben Frisbee'de meydan okurum.
<laughs>
Okur.
Meydan okurum.
Bir tane okur musun abi bize meydan Tarık abi?
Nereye kadar okuyayım?
Nasıl? <laughs>
<laughs>
Oy. Nasıl yani? Or sırtından oraya hopladı gibi.
Bella otur. Bella bu arada Kandıralı. Set. Bella. Set. Bella set.
Kandıralı mı?
Tabii hepsi ekstradan alıyoruz ya.
<laughs>
Öyle bir espri vardı arkadan.
Aa, biz üç tane davar, biz Beşiktaş sokaklarında geziyor üç tane davar.
Lan ne şerefsiz adamız ya. Sahtekarız sahtekar.
Ne atacağım lan bunu? Ya yer atla.
Yere atla dayı.
Çöpün yeri yerdir amına.
Keş al çöpü. Al. Gel. At çöpe. Keş gel. At çöpü. Aferin. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. İrem ve Keş Instagram hesabını takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıca Kafalar kanalına da abone olmayı unutmayalım.